Birlikte İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'in
Göklerde uçtun. Dertliye yoksula sen kucak açtın, dertlilere. Canlar, aşk ile meydana canım geleni canlar, gelin hak aşkıyla. Tevhid kemalım bul gelmesine mümünün şad ol.
Eşit yaklaşmıştır. Alevilerin ibadethanesi cemevlerini diğer ibadethanelerden ayırmayan yaklaşımı çok teşekkür ediyoruz.
Sevgi muhabbeti kaynar yanan ocağımızda, bülbüller şevkle gelir, gül açar bağımızda, hırslar, kinler yok olur, aşkla meydanımızda, arslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda. Bugün 4. Serçeşme Hacı Hünkar Bektaş Veli Festivali'nde siz değerli canlarla bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. İstanbul'un seçilmiş il başkanı Özgür Çelik'le birlikte katıldığımız, partimizi temsilen katıldığımız bu festivalde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan'ın şahsında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tüm emekçilerine, tüm yönetici kadrolarına ve elbette her zaman çok beğeniyle dinliyorum bizi buraya takdim eden değerli arkadaşımızı. Hatta diyorum ki ne güzel bir hitabet ve kusursuz bütün geceyi eksiksiz sunuyor. İlk kez bir hata yaptığına şahit oldum. Hatası şudur. Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan bahsederken iki kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı dedi. Biz o niyetle yola çıkmıştık.
19 Mart günü kendisine bir darbe girişiminde bulunup Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanına darbe yapılınca biz millete dedik ki 23'ünde biz kendi ön seçimimizden vazgeçtik. Sandığı koyuyoruz ve bütün canları Türkiye'de Ekrem İmamoğlu'nun yarınları aydınlatacağına inanan tüm vatandaşları dayanışmaya davet ediyoruz. O gün bugündür kendisi 2 milyonluk Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil 15,5 milyon vatandaşın 96 yaşında çift bastonla sandığa koşan teyzemin karnındaki 3 aylık bebeğinin geleceğini Ekrem İmamoğlu'na emanet etmeye koşan genç kardeşimin adayıdır. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki 15,5 milyon kişiyle birlikte onu aday gösterdik. Kendisini buradan yürekten selamlıyorum. Yasını da sevincini de ortak eden, lokmasını paylaşan, dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir diyen cümle canları sevgiyle selamlıyorum. Alevi Bektaşi kurumlarının çok değerli temsilcileri var burada. Ve bu gece açılış konuşmalarının tamamı erkekler tarafından yapılabilirdi. Ama Alevi Bektaşi kurumları seçtikleri temsilciyle, değerli başkanımızla bu eksikliği de her zaman olduğu gibi ortadan kaldırdılar ve kadın erkek eşitliğine tarihsel tutarlılıkları içinde bir kez daha vurgu yaptılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Bu topraklar çok acı gördü. Alevi toplumu acıyı hep sessiz taşıdı. Acıyı kalemle, kağıtla, sazla, sözle, sükunetle ve sabırla taşıdınız. Her çağın Kerbelasında mazlumun yanında oldunuz. Mağdur oldunuz ama asla zalim olmadınız. Bugün de zalimin karşısında, mazlumun yanında dimdik duruyorsunuz. Dimdik duran canlara yürekten teşekkür ediyorum. Anadolu'nun her karış toprağını iyilikle sulayan Horasan erenleri tarihte olduğu gibi bugün de bu toprakların birliğine, beraberliğine hizmet için gönlünü birleştirmiştir. Horasan'dan gelen yıldızlar hala bu memleketi aydınlatmaktadır. Mustafa Kemal Paşa'ya omuz verdiniz. Kurtuluşta da, kuruluşta da siz vardınız. Kerbela'dan Çorum'a, Maraş'tan Madımak'a, Sivas'tan Gezi'ye acıyı içinize gömüp kini değil sevgiyi büyüttünüz.
Çocuklara geçmişin feryadını değil, geleceğin umudunu bıraktınız. Deyişlerinizle, nefeslerinizle bu toprakları zenginleştirdiniz, zenginleştirmeye devam ediyorsunuz. Bir gün bile bize borçlusunuz demediniz, size olan borcumuzu hatırlatmadınız. Ama biz biliyoruz, bu ülkenin size borcu çok. Aynı vergiyi verip aynı hakkı alamamak, aynı hizmeti alamamak. Cami ibadethane ise cemevi de ibadethanedir diyemeyenlerin egemenliğini bugüne kadar kıramamak. Aleviliği inanç değil bir kültür olarak tanımlayanları, semahın ibadet değil müzik olduğunu sananları ve yapılanmaları buna göre kuranları görüyoruz. Bu borçları hepsini birden ve bir an önce ödemek için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyle iktidara yürüyoruz. Aleviler devlet bana eşit davranmıyor diyorsa devletin eşitsin demesinin hiçbir önemi yoktur. Eşitliği herkes kalbinde hissetmelidir. Daha önce de grup toplantılarımızda vurguladım. Türkiye'de eşitsizlik hissediyorum, ayrımcılık hissediyorum diyen bir tek Kürt kalmayana kadar Kürt sorunu vardır. Ayrımcılığa uğruyorum, eşitsiz davranılıyor diyen bir Alevi kalmayana kadar bu haksızlıkla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün Türkiye'de mahkeme adaleti yoktur. Gelir adaleti yoktur. Ne yazık ki sosyal adalet yoktur. Bizim mücadelemiz gelin canlar bir olalım sözündeki hikmetle bu toprakların birliği ve beraberliği içindir. Biz biliriz ki iyilik makamı siyasetin değil vicdanın terazisindedir. Eğer bu ülke kurtulacaksa, bu ülke kötülüklerden arınacaksa kalp gözüyle bakanlarla, nefis karanlığını marifet ışığıyla aydınlatanlarla, kendine ağır geleni başkasına yapma diyenlerle kurtulacak. Bu ülke bir olalım, iri olalım, diri olalım sözünü laf olsun diye tekerleme gibi söyleyenlerle değil, bunun gereğini yapanlarla kurtulacak. Ne diyordu Pir Sultan? Dönen dönsün, ben dönmezem yolumdan. Siz döner misiniz? Biz döner miyiz? Bizler bu yoldan dönmeyeceğiz. Hangi saldırıyla karşı karşıya olursak olalım bu yoldan dönmeyeceğiz. Hep beraber yürüyeceğiz. Hep beraber başaracağız. Sevgili canlar, geçen ay Nevşehir'de Hacı Bektaş'ta değerli başkanımın konuğuyduk, misafiriydik. Orada da anlattım, bahsettim, çok etkilendiğim ve Her duyduğumda tüylerimi diken diken yapan, Horasan'dan çıkıp da Hacı Bektaş kalacak yer, yaşayacak bir yer aramak için yola çıkarken mürşidinin eline verdiği asa, bunu at, nereye saplanırsa oraya kur dergahını dedikleri yerde elindeki sopayı atıp da Nevşehir'de Hacı Bektaş'ta Balım Sultan Türbesi'nin yanı başına saplanan o asadan büyümüş bir dut ağacı. O dut ağacın kökleri asırlara uzanıyor. Yanında dergah var ve o kara dut ağacından asırlardır kimse bir tane dut koparmamış. Herkes nasibim olgunlaşsın, düşsün, ondan sonra yerim demiş. Yüzyıllardır olduğu gibi bugün de o ağacın meyvesini kimse dalından koparmıyor. Canlar tutup olgunlaşıp kendi rızasıyla düşmesini bekliyorlar. Çünkü biliyorlar ki hak edilmiş lokma ancak sabırla beklenir. Bu bekleyiş aynı zamanda Alevi Bektaşi toplumunu yüzyıllardır adalet, eşitlik ve barış için sabırla bekleyişini simgeliyor. Artık o bekleyişin meyveleri görülüyor. İşte o meyvelere hepimizin birden ermesi için hepimizin hem çok sabretmesi gerekti, hem çok çalışmamız gerekiyor. Ama bugün yanımızda olamayanlar, Resul Emrah Şahan, Mahir Polat ve tüm canlar o sabrın en kıymetli ve ümit ederim en son demlerini hepimiz adına yaşıyorlar. Bugün yeni bir Alevi açılımından bahsediliyor. Buradan söylüyorum. Kimse Alevilerin sorunlarını, acılarını zaman zaman konjonktürel olarak gündeme getirecek bir siyasi alan olarak görmemelidir. Aleviler için yapılacak şey bir lütuf değil, on yıllardır acılı bir bekleyişin olgunlaşmış meyvesine bizzat kendi sabırlarıyla kavuşmalarıdır. Cumhuriyet Halk Partisi elbette her zaman olduğu gibi bugün de yarın da Alevilerin ve taleplerinin yanındadır. İlk olarak cemevlerine ibadethane statüsü verilmelidir. Bu konuda Sayın Ekrem İmamoğlu'nun geçen yıl attığı ve bir Türkiye'nin en önemli kamu kurumlarından, kamu hizmetlerinden birini veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin attığı adım son derece değerlidir. Çok sayıda milletvekilimiz bu konuda meclise kanun teklifleri verdi, komisyonlarda bekliyor. Ümit ediyoruz burada açılımdan bahsedenlerin meclis açıldığında komisyon gündemine yeniden getireceğimiz, genel kurulda oylatacağımız önergelerimize, kanun tekliflerimize bu kez birlikte hayır oyu vermezler ve önemli bir eşik Aşılmış önemli bir ayıp bertaraf edilmiş olur. Cemevi sorununun yanında ÇEDES programı adı altında eşit eğitimin örselendiği, Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı adıyla Alevilerin kabul etmediği bir kurumun işleyişinin kurulduğu, Madımak utancıyla devletin hala yüzleşmediği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu anlayışı değiştirmek için biz samimi adımlarımızı 1 Ekim'den itibaren sıklaştıracağız ve herkesin bugünkü söylemlerinin ne kadar samimi olduğunu o gün göreceğiz. Sevgili canlar, bu güzel festivali bizlerle buluşturan ve geleneksel hale getiren Ekrem İmamoğlu, kendisini Serçeşme'den bir kez daha özlemle anarken 19 Mart'ta aramızdan ayrıldığından beri bugün 178. gece ve buradan bir şeyi her çarşamba akşamı İstanbul'da tekrarladığımız, her hafta sonu en az bir şehirde tekrarladığımız bir şeyi daha ifade etmek isterim. O günlerde haysiyet cellatları çıkıp dünya kadar iftirayı atarken birisi de çıkıp diyordu ki bekleyin, bir ayı bulmaz. Birbirlerinin yüzüne bakamayacak, ailelerinin gözünün içine bakamayacak hale gelecekler. Onu söylediğinde de bir dakika tereddüt etmedik. Bir kelime yutkunmadık ve dedik ki Ekrem İmamoğlu masumdur, arkadaşlarımız masumdur. Bu bir darbe girişimidir, bu kumpastır, iftiradır. 178 gün sonra iftiranın sahipleri yeni iftiralar atmaya uğraşıyorlar ama o günkü söylenen her şeyi yaladılar, yuttular. Ben buradan canların gözünün içine baka baka bir kez daha diyorum ki arkadaşlarımız masumdur, atılan iftiradır, davalar siyasidir. Alevilere de Kürtlere de eşitliği getirecek, hepimizin eşit bir şekilde yarınlara yürüyeceğimiz, kısa çöpün uzun çöpten hakkını alacağı, hiçbir çocuğun hayata kapatamayacağı kadar büyük bir farkla geriden başlayamayacağı, babaların, anaların çocuklarına yoksulluğu miras bırakmayacakları, eşit doğulacak, eşit büyünecek, eşit yaşanılacak, hem ekmek mücadelesinde eşitliğin olacağı, birlikte üreteceğimiz, birlikte kazanacağımız, birlikte eşit paylaşacağımız yarınların teminatı Cumhurbaşkanı adayımızın iktidara gelmesine ve bu hizmetleri İstanbul'da olduğu gibi tüm Türkiye'de yapmasına hiçbir kötülük asla ve asla başaramayacak. Çünkü biz iyi insanlarla, iyi yüreklerle ve iyi niyetle yola çıktık.
Diğer yandan bugün Bayrampaşa Belediye Başkanımız Hasan Mutlu'ya bir sabah baskını yapıldı. Biraz önce çok değerli başkanım Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılan saldırıların ne kadar anlamsız olduğunu ifade ederken buradan şunu söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasında 5 belediye başkan, belediye meclis üyesi ittifakla Cumhur İttifakı aramızda var. 2 de bağımsız var. 8 belediye meclis üyemizi gözaltına alıyorlar. Niyet yine Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi kaybettikleri bir belediyeyi, kazanamadıkları bir belediyeyi yargı eliyle almak. Bir savcı düşünün ki bir belediyeye operasyon yaparken Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti arasındaki belediye meclis üyesi farkını gözetip ondan bir fazla belediye meclis üyesini gözaltına alıyor. Ve bu kötülükler ardı arkası gitmeyen kötülükler ama her şeyi gözümüzün önüne öyle bir seriyor ki mesela bugün rozet takarken kazanamadığı Beykoz Belediyesi'nin başkan vekilini partisine devşirmeye çalışırken ses kayıtlarından bahsediyor. Oysa bilmiyor ki o ses kayıtlarından bahsettiği ses kayıtlarından birisi Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa eden belediye meclis üyesi, diğer konuşan da içeride Ekrem İmamoğlu'na iftiralar atan birisi. Yani saflar ayrışmış, kötüler yine o kötülük Tayyip Erdoğan'ı bulmuş ve mağdurlara zalimlik yapan birisi hedef gösterirken ayağına dolaştı. Bugün sabah Cumhuriyet Gazetesi'ni açtım. Gazetenin iç sayfasında eteğinde bir haber. Gazi Osman Paşa'da bir kasada para bulunmuş. Daha doğrusu bir kasa çalınmış, polise gidilmiş ve hırsızı bulunmuş. Öyle olunca da kasadaki paranın menşei sorgulanmış, açıklanamamış ve bir istifayla sonuçlanmış. Ayaklarına dolaşacak ya, yaptıkları kötülük kendilerini vuracak ya, temiz namuslu insanlara atılan iftiralar dönüp onları bulacak ya. Gazi Osman Paşa'da belediye başkanımız Hakan Bahçetepe'nin belediyedeki kasasının bulunduğu söylenip TRT'den dolarlar, eurolar boşaltılırken ki görüntüler servis edilip görüntü yoluyla iftirayı itirazımız sonucunda TRT stok görüntü kullandık. Boş kasa görüntüsü yoktu o aramanın görüntüsü. Elde bu görüntüler vardı diyerek kendini savunuyordu. O kasadan belediyenin mührü çıktı. Bir de Hakan Bahçetepe'nin nasıl namuslu bir insan olduğu çıktı. Ama bugün Gazi Osman Paşa'daki bir kasadan çıkanlar Gazi Osman Paşa ilçe başkanının, AK Parti ilçe başkanının evine hırsız girer, kasadan para çalınır. Para çalınınca şikayetçi olur. Polis hırsızı bulur, kendi oğlu çıkar. Öyle olunca paranın kaynağı araştırılır. İzah edemediği için bugün AK Parti'den istifa etmek zorunda kalır. İşte Gazi Osman Paşa üzerinden CHP'nin kasasından çıkan namus, AK Parti'nin kasasından çıkan gerçekler. O yüzden gün bugünken ve bugün daha bu sabah güne böyle uyanmışken Bayrampaşa'da ne yapmaya çalıştıklarını, Beykoz'daki kumpasın hangi tarafında yer aldıklarını ve geçen aylarda attıkları iftiranın nasıl vicdanlarda kabul görmediği gibi eninde sonunda ayaklarına dolaştığını da hep birlikte gördük. Bu açıdan ben bu süreçlerde yaptığımız tüm eylemlerde canını dişine takan, koşan, gelen Ekrem Başkan'a, Türkiye'nin yarın umutlarına, belediye başkanlarımıza, bürokratlarımıza sahip çıkan bütün canlara teşekkür ediyorum. Biz haklıyız, biz güçlüyüz, biz doğru taraftayız ve biz kazanacağız. Yürüdüğümüz yolu Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin, Pir Sultan Abdal'ın, Abdal Musa'nın, Mevlana'nın, Yunus Emre'nin ve nice eren ve evliyanın öğretileriyle aydınlatmaya devam edeceğiz. Biz doğru olacağız, dost kapısını hep açık tutacağız. Ama yolumuzdan asla dönmeyeceğiz. Zalimlere, kibrin esiri olanlara, adaleti değil menfaati baş tacı edenlere karşı duracağız. İncitiliyoruz, haksızlığa uğruyoruz ama incinsen de incitmemeye söz vermişiz. Dünün mağduru olanlar bugünün nefsine yenilip zalim oldular. Ama biz yarın iktidar olduğumuzda zalim olmayacağız. Hiç kimse endişe etmesin ki buradan partisi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkese sesleniyorum. İktidar değişecek. Bu sefer onların devri gelecek. Onlar da gelip bizi ezecek diye kimse düşünmesin. Hele hele size bu korkuyla açlığa rağmen, yoksulluğa rağmen, işsizliğe rağmen, her türlü baskıya rağmen kendilerine oy verilsin diye bunu kullanmaya çalışanlara karşı size söylüyoruz. Bizim kimseyle derdimiz yok. Bizim bir tek bugünün zalimlerinin hukuk önünde, bağımsız yargı önünde hesap vermesi gibi bir derdimiz var. Ama Türkiye'nin yarınlarını Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, etnik kökeni ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, mezhebi ne olursa olsun, bu ülkenin bütün namuslu insanlarıyla geçmişte hangi partiye oy vermiş olursa olsun birlikte kuracağız. Hacı Bektaş Veli'nin hikmetiyle, Pir Sultan'ın direnciyle, Hazreti Hüseyin'in Hüseyini Kıyam diye bilinen dik duruşuyla insanlığa, barışa, kardeşliğe hizmet etmeye söz veriyoruz. Bu mücadelede kötülüğe karşı iyiliğin mücadelesidir. İyiliğin yanında olanlara selam olsun. Gecenin en karanlık anı şafak sökmeye en yakın andır. Şafağı bekleyen tüm canlara selam olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.